Ya No, no matter.
Maç yapıyoruz. Bu en önemli. En önemli.
No, no, no.
Şu an en önemli bir şey.
After this, after yok. Aa, Sivaslıyım dedi ya lan.
Senin Türkçe çok kötü.
Senin Türkçeyi yerim bakın.
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
Ha, okay. It's good. Lan oğlum niye başlatıyorsun ya? Hepinize tekrardan selam millet. Ne haber hödükler? İşte merhaba giriş animasyonu faso fiso. Yeşil kafa. Bugün şu koronavirüsünden sonra dışarıda yollar nasıl, işte ulaşım nasıl sağlanıyor, dışarı çıkmak doğru mu doğru değil midir tarzı saçma sapan bir vlog yapıyorum. Yabancı arkadaşlarımın yanına gideceğim. Bakalım size de göstermeye çalışacağım. Böyle bir şey denemeyin. Evde kalın lütfen. Sizi seviyorum. Hadi videoya geçelim. Dışarı çıktığımda gördüğüm manzara gayet doğaldı. Etrafta kimse yoktu ve çoğu mağaza kapalıydı doğal olarak. Koronavirüsünden insanlar korkuyor ama tedbirler ne kadar iyi, insanlar ne kadar iyi tedbir alıyor hiçbir fikrimiz yok. Şu an elimde maske ve eldiven yok ama arkadaşım verecek ve metroya binmeden önce eldiven ve maskemi takacağım. Burası Mecidiyeköy. Burada sokaklarda durum böyle. Az önce metrodaydım, video çekemedim. Çekmek istemedim. Metro zaten bomboştu. Benim benim gibi maskeli insanlar vardı. Şey,
What? Okay, cool.
Nick, say hello.
Merhaba.
No, say hello.
Hello.
Say something stupid.
Something stupid.
<laughs> No.
Görüşürüz.
Ufak bir buluşmaya gidiyorum öyle. Videonun devamını izleyin.
Él habla chino, él habla ruso y él habla coreano.
Ya kardeşim ne alakası var AK Parti dönemiyle?
No se
Hey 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 hey, durun bir saniye. Olaylar bu noktaya nasıl geldi? Hadi izleyelim. Arkadaşlar buradaki arkadaşlarımızın evine kısa bir oda turu yapıyoruz. Bakın burada kocaman bir Türk bayrağı var. Evet harika arkadaşlar ve şimdi şuraya bakın. Burada adamın tırnak kesme aleti kole koleksiyonu var. Collection değil mi bu?
Evet.
Evet. Koleksiyonunda bir de bu var bak. <laughs> E e e <laughs> Ve ve burada bir tane Eyfel Kulesi var arkadaşlar bakın. Bir şey düşürdüm. Neyi düşürdüm? İki tane. Bu ne?
이거 그 붓이에요, 붓.
Ne?
붓.
Put ne lan o?
붓? 볼펜입니다. 보여줄래요?
Finger ne lan?
뭐 이렇게?
Baktım. Aa, for Japonca. Yok Korece. Kore için. Bu ne? Bu ne? Ink.
이거 잉크처럼 이렇게 써요.
Ha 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 tamam. Burada playing card var. Bu ne lan? Bunlar ne?
이거 코, 한국 마사, 마사유.
Göster.
마사유입니다.
Ha, Korece mi? Oh. Çok iyi lan. Şuna bakın. Korece mi?
음, 어, 그래지.
Aa, Türkçe yok mu?
Yok.
Aa, burada bakın.
There's no card in here, so every picture I Yeah.
Bir sürü şey var işte falan filan. Aa, ısırdı.
I, I got
Arkadaşlar İspanyollar ısırıyor.
What is going on inside their head?
İspanyollar ısırıyor. Evet. Sen Meksikalı mıydı? Pardon, Meksikalılar ısırıyor. Biden.
Dre, you're throwing down or up?
This is yours?
Yeah.
Oh my god. Arkadaşlar bu manyak Alex. Alex bu makineyle bunu çekmiş.
Sus lan. Komşular var.
Ne bağırıyorsun lan? Bu incredible amık. Harbi çok iyi. Yes.
Çok iyi arkadaşlar.
Look at that. Oğlum çok iyi lan.
Bakayım onu.
Makine yalnız çok iyiymiş ha.
Çok- Adam çok çirkin ama sıkıntı yok.
Adam
Sıkıntı yok. Olabilir.
Adam çok çirkin ama sıkıntı yok. Bu adam çekti bunu. Sen niye adama sıkıntı yok diyorsun?
Yani
Benim benim en benim arkadaş.
Kim bu? Arkadaşın. Tamam. Sen beni ısırdın az önce.
en güzel arkadaş. Yok ya.
Isırdın lan omzumdan.
Hayırdır? Hayırdır? Hayırdır abi.
Meksikalılar ısırıyor arkadaşlar. Bu Meksikalı ısırdı beni.
Hayırdır abi. Ben Meksikalı değilim, Türk'üm abi.
Ya yalan söyleme.
Sivaslıyım abi. Geçtin. Allah Allah. Ne diyorsun kardeşim hadi. Hadi hadi. Öyle mi?
Evet.
Tamam.
Vizyonsuz ya.
Amına koydum. Hadi.
Koydum diyor ya.
Yok kodum dedim.
Ha tamam. Sen birini öldüreceksen tamam mı? Elinde bir şey tutuyorsun. Mesela bıçak.
Yani
Burana saplayacağım. Ben buraya geliyorum. Böyle yapıyorum. Bak bu adam ne biliyor çıktı? Kung Fu.
Kung Fu.
You know Kung Fu?
I know Kung Fu.
Really?
Kung Fu biliyorum.
Okay. O zaman bilmen lazım my inside feelings, right?
Hı hı.
You know?
Hı hı.
Because I'm coming to you.
Evet.
Because if you are stupid, you, you don't know. You can kill.
Hı.
You, you can't do this. Because you are stupid. But you know Kung Fu, you can see my chakra.
Enerji. Aa.
Chakra bilin. Nerelisin sen?
Tokatlıyım.
Tokat mı?
Tokatlı.
Tokat. Do you know Tokat, what is this?
Evet. Evet.
Bu Tokat.
Evet.
Ama Tokat City. Neyse sen Tokatlı olarak bunu nasıl durdurursun?
Evet.
Tokat vurarak. Evet işte bu. Tokat vurarak.
Aynen.
Ama sen stupidsen ben böyle yaptığımda öldüm.
Evet.
Alex, Alex için bir alkış alabilir miyim? Çünkü çok iyi kung fu biliyormuş.
Ben ben sadece kurban olmak istiyorum.
Ne? Sen sadece victim olmak istiyorsun.
Evet, kurban.
Kurban.
Tamam.
Kurban bayramı bugün çünkü. Evet, Alex'in kafasını kesiyoruz. Koreli çocuk.
Ni hao.
안녕.
Anıyor.
안녕하세요.
Sen nerelisin oğlum?
Ben Sivaslıyım abi.
Sivaslıymış.
Söyledim ki.
Doğrulmuş.
Oğlum burada doğurmuş mu?
Ya doğrulmuş.
Doğurmuş. Sen ne doğurdun? Erkek mi kız mı?
Ne diyorsun abi?
Oğlum doğurmuş diyor.
O aptal. Artık sen söyledin ya.
Aptal mısın?
Evet o aptal.
Aptalmış.
Yani artık kurban, kendini kurban yani verdi.
Aptal ya.
Aptal, aptalmış mı?
Aptalmış mısın?
Evet.
Oğlum sen doğurmuş dedin ya. Doğurdun mu?
Yok.
Sen nerelisin?
Mısırlıyım.
Ne?
Mısırlıyım.
Rize. Oğlum bu adam Rizeli çıktı lan. Desene.
Mısır, Mısır, Mısır lan Mısır, Mısırlı.
Popcorn.
Ha, kodum.
Popcorn?
Hayır, popcorn.
Yeah.
Mısırmış.
Mısır?
Yeah, popcorn.
It's same.
How many push-ups you can do?
Max thirty.
thirty? Okay, go.
I don't want to push up. Why need to push up?
You don't want to push
Good for your health.
I know, but I don't know. I don't want to do now. Gençler, şimdi hepimiz e, kendi dillerimizi konuşacağız. Bu da demek oluyor ki ben Türk iş, o işte Rusça, o Çince falan filan. Çok korkunç bir şey. Hazır mısınız? Başlıyoruz. Anayasa o.
Oh.
Anayasanın dördüncü maddesini açıkla bakalım.
그냥 인사하는 거예요.
Ne? Aa, çiğ köfteyi seviyor musun?
It was going to ten.
Ne? Sevmiyor musun? Niye? Alerjin mi var?
아, 지금 때는 채소여가지고 별로 안 좋아가지고 고기.
Anime izliyor musun?
아니면 좀 좋아해요.
Ne izliyorsun?
Yeah.
아, 뭐 데스노트 같은 것도 보고 아니면 진격의 거인 같은 것도 보고.
Baklava da nasıl? Baklava.
바클라 좋아해요.
Çok güzel değil mi?
전 아주 좋아하는데 다른 한국 사람들 별로 안 좋아해요.
Bundan sonra bulduğunuz her şeyi yemiyorsunuz, tamam mı? Tamam. Bay da bakayım takipçilerime.
안녕.
Arayo.
O sea, tú hablas turco, yo hablo español.
Kurtlar Vadisi'nin son bölümü nasıldı? Beğendin mi son bölümünü?
Sí, sí.
Peki çiğ köfte nasıl?
Es muy rico. Me gusta.
Murrokan alan.
Rico, rico, güey, rico.
Rico.
O sea, delicioso, delicioso.
Muy rico. Aa, Dorico Mori.
Contigo.
Sen de gel.
Tú tienes que hablar ruso.
Rusya'da işler nasıl gidiyor?
Ребят, я сам из Украины, но я говорю по-русски, потому что я
No. Ha, işler yamuk gidiyor yani. Ezel'i seviyor musun?
люблю, люблю, я их люблю.
Ezel'i... Oo, Kurtlar Vadisi'ni sevmiyor ama Ezel'i seviyor arkadaşlar.
Да.
Şeyi soralım.
Очень люблю, очень люблю.
Oo, çok seviyorsun. Tamam, peki çiğ köfteyi seviyor musun?
يا ابني بس انت هو بس صداع.
Нет.
Sen çiğ köfteyi sevmiyorsun. Tamam, gaz yapıyor çünkü.
يو
Kurtlar Vadisi'nin dokuzuncu bölümünü izledin mi? dokuzuncu bölüm.
تمانية تمانية تسعة سبعة تمانية تسعة سبعة.
Beğendin mi dokuzuncu bölümü? Hiç beğenmedim mi?
شمال مدام.
dokuzuncu bölümü hiç beğenmedin mi? Aa.
انت بتك... انت بتتكلم كتير.
Bunları hep linçliyorsunuz arkadaşlar. Peki çiğ köfteyi seviyor musun?
كثير الكلام.
Kebap.
كباب يا
En sevdiğin yemek ne?
رنجة، الرنجة المصري ما تتعوضش.
Ranga. Rengar'ı ben de seviyorum lan.
رنجة يا يا هو كل الناس بتتكلم زي كده في تركيا.
Tú tienes que hablar árabe, güey. Yo hablo español, él habla turco, él habla chino, él habla ruso y él habla coreano.
Ya kardeşim ne alakası var AK Parti dönemiyle?
وطي صوتك، وطي صوتك وانت بتتكلم،
No sé lo que tú estás diciendo.
Ya bunun AK Parti dönemiyle ne alakası var?
وطي صوتك وانت بتتكلم.
没什么，他们他们都他们都是笨蛋，
AK Parti dönemiyle. AK Parti ile alakası yok yani.
白痴，嗯、每个每每个都是什么东西我不知道，疯了疯了，
Aa. Ama sen A K P'yi savundun oğlum.
不喜欢不喜欢他们，
Neyse, çiğ köfte forever değil mi?
No, no,
Çiğ köfteyi çok seviyorum.
我喜欢 çiğ köfte，çiğ köfte 我 很喜欢，对对对，每每
Evet. Ama bundan sonra her bulduğunuz boku yemeyin, tamam mı? Bundan sonra yemiyorsunuz.
No.
每每个 人都 都都喜欢çiğ
Adam akıllı yemekler yiyin yani. Evet.
bro, what are you doing, bro?
köfte，çiğ köfte
We're
Çiğ köfte.
都喜 欢，
playing for points.
Bak çiğ köfte ye. Onun
Oh, you are?
Yeah, what was it?
içinde bir bok yok. Ama her bulduğunuz boku yiyorsunuz, yemeyin.
可以，
seventy-nine.
Tamam, çak.
嗯。
Anlaştık. Evet, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İşte bu da eve dönüş yolundaki halim. Evet, metroyu görüyorsunuz. Metro bomboş ve elimde eldiven ve maskem var. Çok zorunda kalmadıkça lütfen dışarı çıkmayın. Ben sizin için böyle komik videolar yapmaya devam edeceğim. Sadece evde kalın ve sevdiklerinizi korumaya çalışın. Zaten her yer boş. Zaten yapacak hiçbir şey yok. Sadece şu virüsün geçmesini bekleyelim. Beni izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviyorum. Hoşçakalın.